Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Cargo Simulator oynuyoruz. Şimdi e, geçen günlerde bana gelen birkaç tane yorum vardı. Cargo Simulator videosunu paylaşmıştım. Orada birkaç tane yorum gördüm. Yorumlar şu şekildeydi. Erzurum Rize arasında çok e, dik bir yokuş var dediler. O yokuşu çıkar mısın dediler. Ben de gittim. Hemen böyle bir e, yüklere falan baktım. E, Rize'ye götürülecek bir yük bulamadım açıkçası. Yani bu Hatay'a giden bir yük. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Görmüş olduğunuz gibi Hatay yükü bu. Fakat ben bununla Rize'ye gideceğim. Şu yolmuş. Şu yol galiba. E, anladığım kadarıyla buradaki yol. Şimdi bu yoldan bir çıkacağım. E, kargo o yorumlarda şey diyorlardı. Kargo al diyorlardı. Kargoyu alamadım çünkü e, kargonun olduğu bölüm biraz buraya uzak. Yani kargoyla buraya gelene kadar adam sinir olur. Hani adamın video çeker, çekme isteği kalmıyor abi yani, anlatabildim mi? Çünkü o kadar yavaş gidiyor ki. Bununla mesela yüz altmış yüz yetmiş bastım geldim hemen. Hemen geldim yani burada. Erzurum'a geldim, hemen yük aldım. Şimdi e, Rize'ye çıkacağım. Bakalım oradaki yol dendiği kadar böyle sıkıntılı bir yol mu? Yani AXOR çıkar o yoldan. Kargo çıkar mıydı onu bilmiyorum. Ee, şimdi göreceğiz, bir deney, deneyeceğiz. otuz dört ton olması gerekiyor arkada. Arkadaki yükün ağırlığı otuz dört ton. En ağırını aldım. Yani bulduğum en zor şeyleri buldum. En zor şartla, şartları oluşturmaya çalıştım ve e, bu şekilde çıkacağım şimdi. Bakalım bizi bugün ne maceralar bekliyor? Neler yapacağız? Bu yol dendiği kadar sıkıntılı mı değil mi? Ee, göreceğiz şimdi. Çünkü bu yolu çok duydum. Ee, kargo videoları çektiğim anda hemen yorumun altına geliyor. Ee, eğer bununla bir çıkarız. Olmazsa bir de kargoyu getiririm ama o uzun sürüyor abi. Yolda gitmiyor ki ya. Biliyorsunuz kargo simülatörde de şimdi yol uzun. O da yavaş gidiyor. Bitmiyor abi yolu ya. Yoksa direkt onunla gelirdim.
Düz devam edin.
Hiç şey kaybetmeden direkt onunla gelirdim. Buradan sağa döneceğiz. Zor yollara da lan çarptık. Zor yollara da başlamış olduk bununla beraber. Demin haritada size göstermiş olduğum yola şu anda girdik arkadaşlar. Böyle bir yol mu? Tek şeritli diye düşünmüştüm ben ama burada iki şeritli yollar var. Çift şeritli burası hep lan. Yine vurduk ya. Aracı perte çıkaracağız. Yokuşu çıkamayacak lan. yüz altı kilometre. Araç biraz zorlanıyor açıkçası. Bu normalde yüz altmış yüz yetmiş falan görüyor. Ama arkada biraz yük ağır ya. Heh tamam. Tek şeritli bir yola döndü. Ben de dedim hani e, tek şeritli bekliyordum zaten. Böyle çünkü büyük yollar, dağ yolları falan tek şeritli olur genelde. Ama ben bu yolun üzerinde gitmeyi bir türlü beceremiyorum arkadaş ya.
Al bak gene uçtum. Ya ben bu yolda var ya sürekli böyle oluyor ya. Böyle bir yola girdim abi, şu yolda gidemiyorum ya. Biraz hızlı sürüyorum, ani sağ sol falan filan oluyor ya, ondan dolayı galiba, bilmiyorum. Bakalım ileride yollar böyleyse nasıl üstünde duracağım merak ediyorum. Arkadaki yükü de görüyorsunuz. Bayağı bir ağır bir yük aslında bakarsınız. Ha, şurada çıkabiliriz. Bilmiyorum, çok sakat bir yolmuş. Ben ilk kez geliyorum. İlk kez göreceğim. Bakalım e, denildiği kadar bir zorluğu var mı? Yani tabii şimdi bu AXOR. Zorlanır mı zorlanmaz mı? Zorlanacağını düşünmüyorum açıkçası. O soruya gelirsek. Ama yine de bakacağız. Ee, kargo olsaydı şüphe olurdu. Yani çıkmaz derdim. Çünkü zaten normal düz yolda bile gidemiyor araç. iki saat hızlanmıyor falan filan. Yokuşta biraz zorlardı. Hatta baya baya zorlardı. Ama e, Axor'un yokuştaki performansını açıkça e, söylemek istiyorum. Çok merak ediyorum. Acaba otuz dört tonla yokuşta ne yapacak? Bir de hani söylediklerine göre çok dik, çok fena bir yokuş lan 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 lan. Lan bana o yokuşu getirin lan. Oğlum çift teker üzerinde gidiyorum lan artık. Ben yokuşu getirin lan. <laughs> O yokuş benden kursun oğlum. Gelişime baksana. Tam bu araçlarda ortaya girdi. Adamı da attık ama. Oğlum frene basınca bu sağa sola gidiyor. Alt takımlar falan var ya, dağıldı frene bastı bu ha. Yolda duramıyorum ki. Frene bastığım anda şu alt takımlar var ya, dağıldı bildiğiniz bak. E tabi süspansiyonu çok yumuşak yaparsan bastığın anda yere yapışıyor. Gaza bastığın anda havaya kalkıyor. Bastığın anda yere yapışıyor. Yani e, çok yumuşak süspansiyon da açısına bakarsanız iyi değil. Ha sallıyor böyle havalı havalı oluyor. Orası ayrı da. Çok yumuşak olduğu zaman benim yaşadığım sorunları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. E hani oğlum yokuş yok hala ya. Kargo simülatör içeriklerini isteyenler de oluyor. Onlara özel çekiyorum. Geceye denk geldik şansımıza. Tabii ben bunu videoyu editte hani parlaklığı falan açacağım iyice. Yani her şeyi net göreceksiniz siz. O yönden bir sorun olmayacak. Önemli olan sizin görmeniz zaten. Hadi aslanım hadi. yüz yirmi altı yüz yirmi yedi. İyi gidiyoruz ama ha. Burada uçarım ben birazdan bu hızla.
Burada biraz sert dönüş var. Evet arkadaşlar, sanırım geldik. Ee, yollar bayağı bir değişmeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi biraz sertleşmeye başladı her şey. Evet, yokuş burada. Tamam, bulduk yokuşu. Baksana oğlum yokuşa. Şu anda doksan beş kilometre ile çıkıyoruz. Gazın sonuna kadar artık kökledim. Ama arkadaki ağırlık zorluyor. Burada yine bir iniş var. Yine bir çıkış var. Şu velet ayağımın altına dolandı ya. Abi süspansiyon yumuşak, frene bastığım anda dağılıyor. Sağa sola gidiyor araç. Toparlanmıyor. Neyse şöyle dış kamerayı alalım. Şöyle yavaş yavaş çıksın bakalım. Bak sonra ne yapacak burada. Dik bir yokuş lan. Çok dik bir yokuş. Baksana şuraya. Bas bas bas. Lan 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 gitti lan. Araç gitti. Ana. Oğlum bıraksan gidiyor hemen ha. Bayağı da dik yokuşmuş. AXOR şu anda ağlıyor. Hadi AXOR. Yok kalmaz bu ya. Bu garanti çıkar. Bak mesela gaza bastığın anda hemen ileriye atıyor. Hani böyle bir gaza bassanız da geri gitme olmuyor. Hey yavrum benim be. Şu yokuşun dikliğine baksana. Bas lan bas. Bakayım ne yapacaksın. Sen çıkarsın oğlum ya. Sana yokuş mu dayanır? Canavar canavar. Yokuşu yer lan bu. Tabi biraz zorlanacak belli ki. Bas abi bas. Ama yokuş da bayağı dikmiş lan. Söylendiği kadar varmış. Olmazsa bir e, multiplayer falan yapalım. Yokuşa girelim buraya. Beraber çıkalım. Lan oğlum sen nereden çıktın ya? Oho. Arkadakiler de affedersiniz. Arkamdan ayrılmıyor. Şimdi fren fren patlayacak, üzerlerine uçacağım hepsinin. Şöyle bunlara yol veremez miyim ya? Şöyle buraya geçsem biraz. Geçsinler şunlar arkamdan, rahat olmuyor. Arkamda hep bir tedirginlik. <laughs> Karşıdan da araç geldi. Lan oğlum böyle bir oyunda bile böyle bir yokuşta bana Traffic Ranger oynattınız diye Allah belanızı vermesin. Sollama mı yapayım, yokuş mu çıkayım lan, mı çıkın? Bir şey diyeyim mi? O dede olsaydı şöyle şu şey çekim iyice, bu da geldi karşıdan. Şu dede olsaydı çıkamazdık buradan. Kargo zor ya. Kargo çekemez herhalde. Kargonun çekme ihtimali çok düşük gibi. Baksana oğlum bu bile çıkamıyor lan. Zorlanıyor.
Heh. Hadi. Çıktı, tamam. Çıkardık. Bu ilerideki yokuş zaten geçeriz. Yokuş bu kadar sanırım. Zaten şu aşağı indiğim anda Rize gösteriyor. Şurayı da geçsin. Ondan sonrası düzdü herhalde. Ama iyi çıktı ha. Harbiden iyi çıktı. Tahminlerimden de çok daha iyi çıktı. Yani böyle boğmadı fazla kendini. Arkada kaç tonluk ağır yük var sonuçta. Oo, burada da yokuş aşağı iniş var. Ben burada yoldan değil direkt şeyle gireceğim. Bak şimdi bak. Biraz daha hız kazansın. Bak şimdi bak. Direkt şeye gireceğim. Bak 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 bak. Buradan dönerim abi. Şöyle şuraya girdim hatta. Uçtum uçtum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldim. Axor'un yokuş performansını beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu yola da girim artık. <laughs>